Kalın bağırsak kanserinin kalıcı tedavisi, en etkili tedavisi cerrahidir. Ve bu tedavinin günümüzde artık bir meme hastalığındaki gibi kalın bağırsağın tarama kolonoskopisi gereksiniminin oluşturmasındaki en büyük neden cerrahi ve sonrasındaki ilaçlı kemoterapi tedavisinin başarı oranının çok ciddi anlamda yükseldiğinin yaşandığı bir dönemde bulunuyoruz. Bu nedenlerle cerrahi tedavi hastadaki sürdürülebilir iyiliğin ilk basamağı olup sonrasında çıkan parçanın patolojik değerlendirmesinde hastalığın, kanserin evresine göre bu hastada arkasından kemoterapi, radyoterapi diye bahsettiğimiz ilaçlı ve halk dilinde ışın tedavisi diye bilinen tedavilerin kullanılması söz konusu olmaktadır. Kombine bir tedavidir. Eğer hastalık zamanında erken tanısı konmuş ise sadece cerrahi tedavi ile tamamen kür dediğimiz sağ kalımın ortadan tamamen hastalığın kaldırıldığı şekilde temizlikli hal sağlanmaktadır. Kalın bağırsağın tedavisi kombine bir tedavidir. Erken dönemlerde sadece cerrahi sağ kalımı tümden hastaya kazandırıp başka bir ek tedaviye gerek duyurtmayacak kadar iyi sonuçlar vermekte. Fakat daha ilerleyen dönemlerinde kemoterapi ve radyoterapi dediğimiz ilaçlı ve ışın tedavisi hastaya gerekmekte. Buradaki en önemli problem hastanın vücudundaki belirtileri anlayarak hızlı bir şekilde hekime gitme gereksinimini hissetmesidir. Toplumumuzda en büyük sorun ise şikayetlerin zamanında doktora nakledilmeden tedavinin gecikmesine bağlı problemleri yaşamalarıdır.